Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey, Efendimiz Aleyhisselam kaç hadisinde sizin için en çok korktuğum şey derken sen hiç mi korkmayacaksın ya? Hiç mi korkun yok birader senin? Dışarıdan baktığın zaman sırt çantası var, elinde bavulları var. Dolu, yürümekte zorlanıyor. Giyinmiş, jilet gibi, cepler kabarık. Dışarıdan baktığın zaman altın ve para var olarak bize gözükür. Ama ve lakin açtığın zaman içinde hep taş var. Taştan başka bir şey yok. Tahta parçaları var, kağıtlar var cebinde. Aynen böyle. Bu dersi yaparken çok ruhum daraldı. Çok sıkıldım. Belki yarım saat çalışıp sonra kalemi bırakıyorum. Düşünüyorum, ediyorum. Ya diyorum Allah Allah nasıl olacak yani bu kadar ağır mesele. Çok içimde böyle bir cebelleşme oldu. Şu pis, şu lanet hastalıkla gidersek çok sıkıntılı bir son olacak. Riya kalbin bir kiri, iltihabı. Nasıl ki böyle elbisenize bir hayvan dışkısı bulaşsa namaz kılamıyorsun değil mi? Olmuyor. İşte Allah'a olan o kullukta da kalbe riya girdiği zaman kalbin necaseti oluyor işte. İnsan kulluk serüveninde yaptıklarından da sorumlu, yapmadıklarından da, yapmak istediklerinden de sorumlu, yapmak istemediklerinden de. Hem eylemlerimizden sorumluyuz hem de niyetlerimizden. O yüzden hayatın hangi alanına bakarsak bakalım ikili bir ayrım önümüze çıkacak. Bu ikili ayrımlar doğru, yanlış, hak, batıl, iyi, kötü, hayır ve şer. Tabii insan bu ayrımlarda yolunu net bir şekilde belirlemesi lazım. Hem hayırda hem şerde gidemezsin. Hem doğru hem yanlış olmaz. Yalnız şöyle bir durum var. Hayır ve şer yolunda hayrı seçmek tek başına yeterli değil. Seçimini yaptıktan sonra dahi kendi içerisinde birkaç cihette farklı yollara ayrılıyor. Mesela okuma fiilini konuşacağız. Okumak. Okuma kabiliyetini Allah bize vermiş mi? Kitap okumak da, kainatı okumak da, insanı okumak da her şeyi alabilirsin bunda. Okuma diye bir kabiliyet var. Bunun şimdi iki yolunu konuşacağız. Bir okumak var, bir de okumamak var. Şimdi okumamayı seçtiğin zaman bu hayır olmayan taraf değil mi? Şer olan taraf diyoruz. Okumamak. Yani o kabiliyeti kullanmamak. O zaman gelelim biz hayır tarafına, okumayı seçelim. Evet, okuma diye bir nimet var. Sen bunu her tarafa çekebilirsin. Okumak diye bir nimetin farkındasın. Böyle bir kabiliyetin kıymetini bilir. Evet, doğru bir amaç yolunda da bunu kullanır. İşte burada da bir fitne başlar. Halbuki okumak güzeldi, okuyor. Ne okuyor? Kur'an okuyor. Benim gibi şu an size burada ders okuyor. Size hakikatler, ayetlerden, hadislerden bir şeyler okuyacağım. Doğru yolu seçmiş miyim? Seçmişim. Ama bir tehlike var. İşte ben kendime diyorum, sen de kendine de. Ey Serkan, Allah rızası için mi okuyorsun? Allah rızası için mi ders yapıyorsun? Yoksa şöhret için mi? Tanınmak için mi? Alkış almak için mi? Kendini beğendirmek için mi? Takdir için mi? Sizin kimliğiniz, benliğiniz ne dedi, ne yaptı umurumda olmadan yalnız Allah için okursam ben burada, orada tevhid ortaya çıkar. Eğer başka sebepler araya koyarsan bu sefer araya şirk girer. Allah için mi, nefsin için mi? Eylem ve niyet ikilisinde ya ihlaslı olur, neydi? Yalnız Allah için. Ya da riya olur. Nefsin için olur. Hevan için olur, Hislerin için olur. Halk için olur, insanlar için olur. Bak gördün mü, Allah'tan ayrıldın, bak kimler karşına çıkmaya başladı. Allah'ın yerine koyduğun çok şeyler karşına çıkar. Bu kadar incedir. Ne için yaratıldık? Kimi razı etmeye çalışıyoruz? Kimden korkuyoruz? Kimden istiyoruz? Kime kulluk ediyoruz? Evet, riya olursa gizli şirk olur. O zaman önce biz şirk nedir onu konuşalım. Şirk tevhidin zıttıdır. Allah'a ortak koşmak en büyük günahların başında gelir. Allah kendisine ortak koşulmasını asla affetmez. Bundan başka günahları ise dilediği kimse için bağışlar. Allah'a ortak koşana gelince artık o haktan pek uzak bir sapıklıkla sapıtmış ve gitmiştir diyor. Burada bahsedilen hangi şirk? Bu şirkin iki türü var. Allah'a ortak koşmanın iki türü var. Biri zahiri şirktir, açık şirk. Bunlara baktığın zaman anlayabilirsin. Mecusilere baktığın zaman ateşe tapıyorlar, anlarsın. Hristiyana bakarsın. İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın haşa sümme haşa oğlu diye bakıyorlar değil mi? Putlara tapıyor, güneşe, aya, yıldıza tapıyor. Bunlar açık şirkler. Bir de hafi olan şirk var, gizli şirk. Şöyle bir yer var bakın, çok garip. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey Allah'a ortak koşmalarıdır. Ben güneşe, aya ve puta tapacaklarını söylemiyorum. Hadise bak. Fakat Allah rızası dışında yapılan amelleri ve gizli, hafi olan arzuları kastediyor. Allah haricinde başkası için yapılan ameller, kendini beğendirmek, alkışlatmak, başkasının gözüne girmek, kendi işlerini halletmek için iki yüzlü davranmak, içi dışı bir olmamak. Müfessirler bunu tefsir ettiği zaman bir alemin gizli arzusu etrafına kalabalık toplamaktır diyor. Bir aşçının gizli arzusu herkes tarafından beğenilmek, alkış almak, ne kadar güzel yaptın denilmektir. Bunu arzular diyor. Kul haddini bilecek ya. Acizini, zayıfını, fakirini bilecek kardeş. Allah'a arz edecek, insanlara karşı değil. Allah'tan isteyecek. Allah'ın iltifatını kazanmaya, Allah'ın takdirini kazanmaya, onun rızasını kazanmaya. Biz bunun için varız. Zaten tevhid hakiki bu değil midir ya? Ne sebeplere, ne kişilere, ne de kişinin kendi nefsine hisse vermez. Yani senin o riya dediğin olay gördün mü? Mecusilerin ateşe tapması gibi Allah'ın affetmeyeceği günahlar içerisine seni götürüyor. Niye bu hale geliyoruz? Bakın herkes kendi hayatından baksın yani. Çevrenizde Allah'tan başka bir insanın takdirini toplama, ona kendini beğendirme, bir işini halletme üzerine düştüğün durumları göz önüne getir. Sen o ümmetten ayrı değilsin. Sen başka biri değilsin yani. Sen de bunları yaşıyorsun. Şimdi biz Allah'a karşı ubudiyetimizi nasıl sergiliyoruz? Zahiri ve batini hislerimizle, duygularımızla. Yani maddi manevi duygular var. Azalarımız var bizim. Bunlarla ne yapıyoruz? Biz Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu sergiliyoruz. Bu da vicdan mekanizmasını çalıştırmakla olur. Vicdan mekanizmasını insan çalıştırırsa iç aleminde Allah'a karşı yollar açılır onda. Diyor ki o iç mekanizma, yani vicdan mekanizması dört temel esasa dayanır. Onlar his, zihin, irade, latife-i Rabbaniye. Bunlar dört ana mekanizma. Gizli şirk bu dört mekanizmayı hakkıyla çalıştırmamaktan dolayı ortaya çıkıyor. Hisleri Allah'a yönelmemiş. İradesi Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları dahilinde gelişmemiş. Zihin haritasında Allah'a giden yollar tıkanmış. Şeytana giden yollar o haritada sonuna kadar açılmış.
Ve aynı şekilde kalp cihetinde latife-i Rabbani işlettiremiyor. Korkuyu başkalarına teslim etmiş. Sevinci başkalarına teslim etmiş. Allah'a vermemiş. O kalp Allah'la mutlu olamıyor. Evet, başka arzularla tatmin olmaya başlıyor. Böyle olduğu zaman dışarıdan bu adamı şöyle değerlendir. Bak bakalım Allah için yapacakken o zahir ve batın birbirinden ayrı davranıyor. Zahir olan namaz kılıyor adam. Zahirde dışarıda el ayak bakıyorsun kafa secdeye gidiyor. Ama diğer türlü kişinin o iç mekanizması sağlam çalışmadıysa tam bir rezalet yani. O dördü işlememiş tam bir rezalet. Bu amelleriyle, bu güzel işleriyle Allah'a yakınlaşması lazımken Allah'a yakınlaşmak için değil başkasına göstermek, onların yanında itibar sahibi olmak için namazı kılmaya başlıyor. Ucuzculuk. Dünyanın en rezil insanı. Misal verelim mi? Fabrikada patronun olmadığı gün cuma namazına gelen sayıya bak. Patronla cumaya gittiği gün giden sayıya bak. Böyle rezil bir hal yani. Görüyorsun onu işte. Gece teheccüde kalkmış bir tane abi anlatıyor. Diyor ki teheccüde kalktım. Teheccüd namazını kılacağım. Şeytan diyor yaklaştı. Dedi ki vay be bu gecenin soğuğunda kalktım. Tebrik ederim. Diye oradan bir yanaşıyor. Fark ediyor şeytan beni vartaya düşürüyor. Kendimi övmemi istiyor. Bir, galip geldi. Şeytan yendi orada. Farkına vardı. İki, arkadaşların uyuyor. Baksana gaflet içerisindeler. Hemen diyor şeytan olduğunu anladım. Kardeşlerim yorgundur olabilir. Ben onlar için de dua ederim. İnşallah o kardeşlerim de sonra kalkarlar. İki, galip mi? Yendi mi? Yendi. Şeytan peşini bırakmıyor. En sonunda diyor ki vay be beni bile alt ettin ya. Şeytanı yendim bak, gördün mü? Takva cihetinden aldatmaya çalışıyor. Bırakmaz şeytan. Sonuna kadar seninle gelir. Bakın Efendimiz Aleyhisselam nasıl buyurmuş? Ey insanlar, şirkten uzak durun. Şüphesiz ki şirk karıncanın hareketinden daha gizlidir. Ayşe validemiz de şöyle naklediyor. Diyor ki o gizli şirk öyle bir şey ki gecenin karanlığında siyah bir taşın üzerindeki siyah bir karıncanın yürümesi gibidir. Bu kadar sinsi. Anlayamazsın. Gecenin karanlığında siyah taş, siyah karınca. Takır tukur takır tukur mu yürüyor? Ha? Ses duyar mısın? Böyle diyor dem ve damarlarda dolaşır. Sonra diyor biri sordu. Ey Allah Resulü, karıncanın hareketinden gizli olan şirkten nasıl uzak duracağız? Böyle bir tehlike var. Siz Allah'ım bilinçli şirkten sana sığınırız. Az önce bahsettiğim Allah var yok vesaire. Bunlardan sana sığınırım. Gizli şirkten de senden mağfiret dileriz deyin. Niye mağfiret? Bak birisinde ne var sana sığınırız. Biliyorsun. Diğerinde bulaşmışsın kardeş, bulaşıyorsun, farkında değilsin. Tövbe etmen lazım. İster istemez bir şekilde bulaşıyorsun ona. Ki bakın başka bir hadise geçiyorum. Efendimiz Aleyhisselam bir defasında sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir buyurmuştu. Yanındakiler küçük şirk nedir ey Allah Resulü diye sordular. Gösteriş yapmaktır. Yani riyadır. Kıyamet günü insanlar amellerinin karşılığını alırken Allah-u Teala riya ehline, riya yapan insanlara dünyadayken kendilerine mürailik yaptığınız, yaşıyorken ikiyüzlülük yaptığınız, kendinizi beğendirmeye çalıştığınız, hayatınıza gelen nimetleri onlardan bildiğiniz, Amellerinizi göstermek istediğiniz kimselere gidin. Bakın bakalım onların yanında herhangi bir karşılık bulabilecek misiniz? Efendimiz Aleyhisselam kaç hadisinde sizin için en çok korktuğum şey derken sen hiç mi korkmayacaksın ya? Hiç mi korkun yok birader senin? Hiç mi yani böyle bir tehlikenin farkında değiliz ya? Efendimiz Aleyhisselam'ın katiplerinden Ebu Ribi Hanzala duymuşsunuzdur. Bir yerde böyle oturmuş ağlıyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da yanından geçerken onu görüyor. Diyor ki ey Hanzala niye ağlıyorsun? Hanzala münafık oldu diyor. Ben münafık oldum diyor. Ya öyle şey olur mu? Neden böyle diyorsun? Efendimiz Aleyhisselam'ın yanındayken cenneti görür gibi oluyorum. Cehennemi de görür gibi oluyorum. Onun yanındayken alemin bambaşka oluyor. Onun yanından ayrılınca Hanzala bambaşka oluyor. Sanki hiç onları dinlememişim gibi davranmaya başlıyorum. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Durumu anlatıyorlar. Halini görünce Efendimiz soruyor tabii. Ne oldu Hanzala? Hanzala münafık oldu diyor. O nasıl şey diyor? Öyle şey olur mu? Durumunu anlatınca nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer siz burada benim yanımdayken bulunduğunuz haleti dışarı devam ettirseniz melekler sizleri yolda gördüğü zaman el sıkışır. Ama bu durum mümkün değil değil mi bizler için? Çünkü kuluz biz. Aciziz, günahkarız. Şimdi bunu niye söylüyorum? Yani belki de cennetin birinci katında olacak bu zatlar böyle küçük haletlerden münafık oldum diye korkarken bazı sahabeler Efendimiz Aleyhisselam'ın münafıklıkla alakalı dersinden sonra eve gidip pencereleri kapatıp dizlerine vurup münafık oldum, münafık oldum diye ağlarken şimdi biz nasıl bir haldeyiz yani görebiliyor musun? Karıncanın ne olduğunu bilmiyoruz. Gecenin dahi farkında değiliz ki karıncanın gece vaktinde siyah taşın üstünde yürüdüğünün farkına varalım. Münafıkların listesi kimde vardı? Hüzeyfe. Hazreti Hüzeyfe radıyallahu anh'da münafıkların listesi var. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün birisinin namazı kılınıyor. Hazreti Hüzeyfe'nin gelmediğini görünce niye gelmedin? Münafıktı diyor. Çünkü Efendimiz listeyi vermiş ona. O kadar çok gelmişler ki yanına hani ben münafık mıyım diye birisi de geliyor peşine. Tabii öğrenmiş onda listenin olduğunu. Yalvarıyor ben münafık mıyım? Ben münafık mıyım diye. Benim adım o listede var mı diye. Şimdi varsın veya yoksun tarzında cevap vermiyor. Dönüp de sorduğu soruya dikkat edin. Bu bizim için çok önemli. Yalnız başına kaldığında namazlarını kılıyor musun? Günah işlediğin zaman tenhada Allah'a tövbe ediyor musun? İstiğfar ediyor musun? Günah işlediğin zaman pişman oluyorum. Tövbe istiğfarda bulunuyorum. O zaman çek git, Allah seni münafıktan diyor münezzeh eylemiş. Allah seni korumuş diyor, çek git. Senin bir pişmanlığın var mı? Günahları işledikten sonra pişmanlık yoksa bak günah münafığı rahatsız etmiyor ya. Evet biz müminiz, günah işleyebiliriz ama tövben olması lazım. Gördün mü bak hacım nerelere gidiyor olay? Çok önemli yani bu riya halini anlayıp da Allah'a tövbe etme cihetinden arkadaşlar gizli amellerimizin olması lazım. Hanımının dahi bilmediği gizli amellerin var mı? Çünkü gizli amel demek Allah'la aranda kalan sır demek. İhlas sırdır, sır. Allah'la aranda sırlar var mı? Ama bir şekilde onu duyurmak, duyurmasını sağlamak için böyle taklar atıyorsun ya. Bak bakalım hayatına. Gizli amellerin var mı? Kimsenin bilmediği, kimsenin bilmesine imkan olmayacak. Yalnızca Allah'la aranda. Sır olsun aranda değil mi? Öyle öl. Kimse bilmesin, öyle öl. Zeynel Abidin radıyallahu anh gibi. Vefat edince sırtındaki yaralardan, ondan sonra nasırlaşıyor sırtındaki yaralar. Öyle anlıyorlar her gün. Bak sabah namazı gelmeden çıkıyor sırtında Fakirlerin evinin önüne yiyecekler bırakıyor. Bulamıyorlar uzun bir süre. Kimse bilmemiş. Sonra kesiliyor. Yani o yardımlar, insanlar o yardımlar gitmiyor. Sonra Zeynel Abidin radıyallahu anh vefat etmiş. Sırtında o yaraları görüyorlar. Ha diyorlar, dağıtan buymuş. Allah'la arasında sır oldu, gitti. Sonra da Cenab-ı Hak bizlere misal olsun diye, teşvik noktası bir cesaret olsun diye bak bugüne getirdi. Öyle gizli ameller inşallah bize de nasip olur. Riya ile insan Allah'ı kaybeder, halkı bulur. O yüzden diyor ya üstad, onu bulan neyi kaybeder, onu kaybeden neyi bulur, bulsa da başına bela bulur. Allah'ı kaybettin, bir şey bulursun, evet. O bela, yani kendini beğenme belasını bulursun, şöhret belasını bulursun. İşte insanı bu asırda şirk vadilerine sürükleyen en dehşetli hal şöhret. Bir tane video paylaştım. Halit Talha'yla evde namazımızı kıldık, markete gidiyoruz. İşte anneni çok seviyorum, o benim cennet arkadaşım falan diye. Bu da bir taktiktir size. Evladınıza annesini ne kadar çok sevdiğini söyleyin. O bağları görsün. Çok önemli bu. Sonra bir çiçekçinin işte yanından geçerken bir çiçek almak istedi. O anda çiçek alırken ben videoya çektim. Dışarı çıktık, videoya çektim. Asansöre bindi filan. Kolajladım onu. Atarken bunu niye atıyorsun? Ders hazırlıyor mu ya? Sürekli soru bu. Kendime sormam lazım. Niçin paylaşıyorum? Amacım ne? Gördün mü acaba? İmtihana baksan. Ama dedim tam aile müesseselerin tam yıkıldığı zamanda, tam böyle zarara uğradığı bir zamanda biz Kur'an talebesi olarak her bir hareketimize birilerine vesile olma, bir cesaret, bir teşvik edici olma, bir vazifedarlık cihetinden paylaşacağım. Bak niyetimi orada belli ederek. Belki bir baba görür, bir anne görür, bunu örnek alır. Yani ok atıyorsun, iyi okçusun. Yani niye? Gitti gitti. Ya dönsün kalbimize saplansın daha iyi ya. 12'den vurdun, sen de vuruldun. Gördün mü hacı abi yani? Çok ince. Hamdi şükrü Allah'a vermek zorundasın. Elhamdülillah ne demek? Ezelden ebede her kimden her kime gelecek olan tüm övgü, sena, medih Allah'a aittir. Ona gider. Şöhret insanın kendi malı olmayan ancak Allah'ın bir ihsanı, bir ikramı olan güzelliği, kabiliyeti insanın kendisine mal eder. Sahiplendirir diyor. Kendini kusursuz görmeye ve öyle görünmeye. Beni öyle biliyorlar, öyle olmak zorundayım. Ağır yükler altına girer. Rol yapar. Zafiyetini göstermek istemez. Bu adam iki yüzlüdür. Hevasını ilah edinir. Halk arasında var olmaya çalışmak Allah katında seni yok edebilir. Allah'ın iltifatının, takdirinin, rızasının ehemmiyetini bilmeyen insanların takdirine ve rızasına bakar. Ona ehemmiyet verir. Sonra ortalıkta ben, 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 ben böyleyim, ben şöyleyim, bence filan diye Kur'anca demeyi, sünnetçe demeyi bırakır, bence demeye başlar. Böyle olunca da en büyük musibet de Allah o kişi hakkında kendisine olan ihtiyacını unutturuyor. Diyor ki bu kulun bana ihtiyacı olmasın. Çünkü kendini ilah edinmiş ya, nefsini ilah edinmiş ya, nefsiyle onu baş başa bırakıyorum. Çok garip bir şey. Adam Allah'a ihtiyaç hissetmiyor. Bundan daha büyük bela olabilir mi? Allah öyle bir ihtiyaç haline sokmuyor adamı.
adamı. Bundan daha büyük bela olabilir mi ya? Diyor ki ya benim Allah'a ihtiyaç hissetmiyorum diyor. Ölmüşsün sen. Kalbinde cehennem barındırıyor, farkında değil. Şöhret insanı diyor insanlara köle yapar. Şöhreti kazandıran topluluğun da o kişi kölesi olur. Onlar için yaşar. Aman bugün paylaşım yapmam lazım. Şöyle yapmam lazım. Bu halimi göstermem şöyle. Hayattan lezzet alamıyor. Yani çünkü varlığı halkla olduğu için kendini o halka göstermek zorunda. Allah onun gıdasını alkış yapıyor. Bu riyakar adam neye benziyor biliyor musun Hacı abi? Riyakar adam dışarıdan baktığın zaman sırt çantası var. Elinde bavulları var. Dolu. Yürümekte zorlanıyor. Giyinmiş jilet gibi. Cepler kabarık. Dışarıdan baktığın zaman altın ve para var olarak bize gözükür. Ama ve lakin açtığın zaman içinde hep taş var. Taştan başka bir şey yok. Tahta parçaları var. Kağıtlar var cebinde. Aynen böyle. Dışarıdan zahiri olarak bakıldığı zaman evet bu adam Allah Allah şuraya bak ya. Ne güzel namaz kılıyor. Ne güzel Kur'an tutuyor. Ne güzel hitabeti var. Siz öyle görüyorsunuz. Cebim dolu zannediyorsunuz. Allah karşısında perde kalktığı zaman taştan başka bir şey yok. Riyakar adamın hali bu işte Allah karşısında. Ki zaten biliyorsun hadis-i şerifte de Cenab-ı Hakk'ın karşısına hesaba çekilecek olan ilk üç zümre şehitler, alimler, cömertler. Başka bir derste de bunu işlemiştik. Kendini beğendirmeyle alakalı başka bir dersimiz vardı. Malum biliyorsunuz yani şehit Cenab-ı Hakk'ın karşısına geldiğinde Cenab-ı Hak ona verdiği mertebeleri makamı hatırlattığında sen niçin şehit oldun diye sorduğunda ben senin yolunda cihat ettim. Kur'an'ı muhafaza etmek için, senin adını, şanını muhafaza etmek için yalan söylüyorsun. Ne kadar cengaver adam desinler diye meydana atıldın. Sürün cehenneme diyor. Sonra alim geliyor. Ona mertebeyi gösteriyor. Bak diyor ben sana ne mertebeler verdim dünyada. Sen buna karşılık ne yaptın? Seni anlattım. İnsanlara Kur'an öğrettim. Güzel Kur'an okudum insanlara. Hayır diyor. Sen beğenilmek için ne kadar bilgili desinler diye yaptın. Sürün cehenneme. Sonra en son cömert gelir. Ona da aynı şekilde hatırlatır. Ne yaptın diye sonra sorar. Der ki senin yolunda harcadım. Paralar verdim. Şöyle talebe okuttum. Bunu yaptım. Şunu yaptım. Şuraya yardım ettim. Ne kadar eli bol, ne kadar cömert desinler diye yaptın. Sürün cehenneme. Dünyada nasıl konuşuyoruz biz adamı değil mi? Nasıl konuşuyoruz, nasıl biliyoruz? Ama nasıl gidiyor? Birisi birini övüyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında kardeşinin diyor boynuna balta vurdu. Boynuna balta vuran adam yaşar mı ya? Öldürdün diyor onu artık sen. Çünkü o artık sana karşı öyle gözükecek. Ya Serkan Aktaş ne kadar ilimli, ne kadar şey falan. Her çıktığımda oğlum bunlar beni ilimli biliyorlar. Benim kusursuz gibi davranmam lazım. Al riyakarlık. Gördün mü Hacı abi? Hayatına vur. Ben kendimi anlatıyorum burada. Kainat beğense Cenab-ı Hakk'ın nazarı olmazsa o işte bir kıymeti yok birader. Evet, süte damlayan o idrar gibi şu kulluğa işte bak bir riya girdiği zaman o kulluk necaset bulaşmış oluyor ya. Fikrin necasetli oluyor, kalbin necasetli, amellerin necasetli oluyor. O zaman insan haddini bilecek kardeş. O haddini bilme kısmında bak ne diyor üstad? Ey mağrur nefsim, üzüm ağacına benzersin, fahirlenme, gururlanma. Salkımları o ağaç kendi takmamış, başkası onları ona takmış. Kuru üzüm çubuğunu düşün. Kupkuru olan susuz toprakta yetişen siyah bir çubukta şeker tulumbacıkları var. Bu tulumbacıklar bunun değil, birisi ona takmış. Diyor ki sendeki kabiliyetler de, sendeki faziletler, meziyetler. Kuru üzüm çubuğuydun, sana birisi takmış, taktığı gibi geri alır. Başkası gelir koparır. Kendini diyor öyle bil. Senin diyor Vazifen fahirlenmek değildir ya. Sana düşen şükürdür. Elhamdülillah. Rabbim bizi bak böyle bir makama eriştirmiş. Hakkını vermeye çalışalım. Şükredelim. Başka şekilde de olabilirdik. Şu konuşma kabiliyetini başka şekilde harcayabilirdik. Ondan sonra bakıyorsun diyor ki sana layık olan şöhret değildir diyor. Tevazudur diyor ya. Hacalettir. Yani sen böyle ortalığa çıktın diye hayır diyor. Utan diyor. Yani bir utanç içinde ol. Bir tevazu sahibi ol. Kendi mahiyetini bil. Ben bunlara layık değilim. Utanç içerisinde ol. Senden daha layık insanlar var. Günahkar olduğun için Allah seni seçmiş. En çok günahkar sen olduğun için, en çok ihtiyaç senin olduğu için sen buradasın. Senin hakkın diyor medih değildir, istiğfardır. Övünme. Sana düşen diyor nedamettir, pişmanlıktır. Hakkını veremediğin için ağla diyor. Kendine kıymet verme, Allah'tan bil diyor. O yüzden sen ey riyakar nefsim, dine hizmet ettim diye gururlanma. Allah bu dini bir recül-ü facirin eliyle de teyit eder, takviye eder diyor hadis-i şerifte. Recül-ü facir, günahkar, facir adam. Öyle değil mi? Facebook mübarek Kabe imamının mı? Değil değil mi? Twitter, Instagram kimin? Müslüman olmayan insanlar. Ama bak dine hizmet ettiriyor mu? Size nereden ulaştık biz? Onların vasıtasıyla ulaştık değil mi? Bak Allah onları dininde kullanıyor. Hizmet ettiriyor onlara. Sen kendini diyor öyle bil. Sen kendini öyle bileceksin. Bir insan neden riyaya düşer? Onu da konuşalım. Bizi riyaya götüren şey ne? Üç tane neden var. Birincisi iman zayıflığı. Allah'ı düşünmeyen sebeplere diyor tapar. Sebeplere perestiş eder. Haklara riyakarane diyor gözükmekle farklı bir vaziyet alır. Kendini beğendirmeye çalışır. Her şeyin sahibi, her şeyin maliki, her şeyin mutasarrıfı odur. Zerrelerden yıldızlara kadar her şey onun kabzayı tasarrufundadır. İnsanlar kim abi? Her şey onun ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle olur. Sebeplerin tesiri yoktur. Sen de acizsin, kendine faydan yok. Bana ne faydan olacak? Kabir kapısına kadar bile gelmezsin. Cenazen olsa kaç kişi geleceksiniz? Aciz insanlar, fakir insanlar, bu kadar kusurlu insanlar. Bana ne faydanız olacak sizin ya? Bana Risale-i Nur bunu öğretiyor işte. İkincisi hırs ve tamahtır diyor. Hırs ve tamah, açgözlülük. Bir de zaafı fakriyet. Ne demek bu? Yani bir kişinin ihtiyaçlarını tedarik etmekte kula karşı minnet etmek gibi bir zaafı var. Adam fakirliği yani böyle bir mağduriyet durumunda o hali ondan kaldıracak kişinin arkasında dolaşmaya başlıyor. Kul köle gibi arkasında dolaşıyor. İşte diyor bu noktada diyor insanların diyor teveccühünün celbine çalıştığı için riyakarane bir vaziyet alır. Hırslı insan, açgözlü insan. Bu da şükürsüzlükten gelir. Ama diyor ki Risale-i Nur şakirtleri Risale-i Nur'un aldıkları derslerle, iktisat ve kanaatla, rıza ve memnuniyetle, teslimiyet ve tevekkülle Risale-i Nur'un dersinden aldıkları o izzet-i imaniyeyle inşallah onları dünya menfaatleri aldatmayacak diyor. Kanaat elindekiyle geçinebilmektir. İktisat elindekini tutabilmek, onunla tutumlu davranabilmektir. Bu hallere rıza ve teslimiyetin olacak, şikayetin olmayacak. Üçüncü sebep riyaya sevk eden şöhret hırsı. Hubbucah ve makam sahibi olmak. Hubbucah makam sevgisidir. Makam sahibi olmak ayrı bir şeydir. Ve emsaline üstünlük hissi. İnsanlara iyi görünmek, haddinden fazla kendine ehemmiyet verdirmek, layık olmadığı makamlarda görünmek arzusuyla riyakarane diyor bir vaziyet alır. Bundan nasıl kurtulacağız? Yani böyle bir hal var. Bundan kurtulmanın bize bir halini söyle. Üstad hep merak ederdim. Ey şan ve şerefi, nam ve şöhreti isteyen adam gel o dersi benden al diyor. Allah Allah. Üstad nasıl bir hal yaşadı ki bu dersi gel benden al diyor. Ben onu yaşadım diyor aslında. Şam'daki hutbeyi bilirsiniz Emeviye Camii'nde Evet, orada 10 bin insan içerisinde 100 tane de alimin olduğu, ulemadan olan o zatların içerisinde Üstad orada hutbeyi okuyor. Hutbeden sonra da o binlerce insana namaz kıldırıyor. Yani ben o teveccühünü aslında gördüm diyor. O şöhretin ne olduğunu tattım diyor. Hatta o genç yaşta Kamalı Said döneminde geliyor İstanbul'a, kapıya ne yazıyor? Her suale cevap vardır, sual edilmez. Her insan geliyor sual soruyor. Şöhreti her tarafa yayılıyor. Ben onu yaşadım diyor ya. Gel sen onu bana sor. Şöhret aynı riyadır. Kalbi öldüren zehirli bir baldır diyor. Kalbin kanseridir, kalbin tümörüdür. Ve insanı diyor insanlara köle yapar. O bela ve musibete düşersen inna lillahi ve inna ileyhi raciun de, o beladan kurtul diyor. Rabbimden geldim, onun için geldim, ona dönüyorum. Yani rabıtayı mevt, ölüm tefekkürü. İnsanlar seni övdüğü zaman odana çekilip tek başına kalıp bugün insanlar beni övdü, alkışladılar, insanlar istifade ettiler. Şu an yanımda değiller. Elleri kalbime yetişmiyor, yalnız başımayım. Böyle ölsem beni kim kurtaracak? Gördün mü? Bitti. Peki her hal bu tarzlar, her izhar ediş, yani bir şeyi göstermek riya mıdır arkadaş? Bugün sünnetin unutulduğu, farzların unutulduğu, vacibin unutulduğu, şairin İslamiyet'e ait olan o nişanların, alametlerin unutulduğu, yerle bir edildiği bir zamanda bir insanın kişileri takvaya yönetmek için, onlara bir cesaret vermek için, onlara teşvik noktası olmak için nafile ibadetleri dahi izhar etmesi gizlemesinden daha hayırlıdır diyor. Kim? İmam Gazali. Çünkü Üstad diyor ki bir yerde hapisteyken gece evradımla diyor, zikirlerimle meşgulüm. Acaba diyor içimden bir his geldi. Bu insanlar, yani dışarıdaki o gardiyanlar, askerler duyuyorlar, yanlış mı yapıyorum dediğinde hemen İmam Gazali radıyallahu anh'ın o dediği öyle bir zaman gelecek. Yani o nafile ibadetleri gizlemekten ziyade onları aşikarane yapmak daha sevaptır. Kişi kendi riyakarsa, fıtri olarak riyakarlık varsa, başka bir amaçla yapıyorsa onu bilemeyiz. Ama bugün insanların sünnetleri unuttuğu bir zamanda, yani sarıkla namaz kılmak, onu göstermek veya pazartesi, perşembe oruçlarını tutmak, tuttuğunu da söylemek bir sünneti hatırlatmaktır. İnşallah diyor onda riya girmez. Sen riyakarsan onu biz bilemeyiz. Ama insanlara bu yönden unutulmuş olan o sünnetleri hatırlatmak cihetiyle yaparsan diyor inşallah riya girmez. Takva cihetinden diyelim ki takvalı bir yaşantıya girdin değil mi? Yani zinayı bırakmış adam, kumarı bırakmış, alkolü bırakmış. Arkadaş ortamında bunu söylesin diyor. Gizlemesin yani. Arkadaşlar ben elhamdülillah bir yola girdim. Dinim bana bunu emrediyor. Ben içkiyi bıraktım. Bunu delikanlı gibi söylesin diyor. O yüzden inşallah biz de Maksat 114 kardeşlerimle böyle vazifedarız. Sosyal medyada helal derdeki keyiflerin unutulduğu bir zamanda ailenin yıkıldığı ve lezzetler sadece haram dairesinde olduğu zannedildiği bir dönemde biz bunları yapmak zorundayız. Buradaki mutluluğumuzu paylaşıyoruz. Böyle de güzel ortamlar varmış. Bu yaşta da hakikat anlatılabiliyormuş, hakikat yaşanıyormuş diye örnek teşkil etmek ve onlara cesaret vermek. Hakkınızı helal edin. Allah rızası için El Fatiha.